Selamlar, Orkide Evi kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu orkideyi çok küçük bir ücret karşılığında çiçekçiden aldım. Midi yani orta boy olan bu orkidenin gelişimini durdurduğunu fark ettim. Problemi nedir diye baktığımda yaprakların üzerinde unlu bit diye geçen tripsi böceklerine rastladım. Bu böcekler orkidelerin korkulu rüyası diyebilirim. Çeşitli kimyasal ilaçlar olsa da bu böceklerden kurtulmak zor. Peki orkidelerimizde böyle bir problemle karşılaştığımızda neler yapmalıyız, onlardan bahsedeceğim. Öncelikle diğer orkide ve bitkilerimize bulaşmaması için hastalıklı orkideyi diğerlerinden ayırmalıyız. Şimdi limon suyu uygulamasına geçiyorum. Bir bardak suyun içerisine limon ilave ediyorum. İşte böyle. Daha öncesinden deneyip etkisini gördüğüm bu yöntemi sizlerle uygulamak istedim. Şimdi yapmış olduğum limonlu su karışımı ile yaprak temizliğini yapıyorum. Bence bu böceklerin orkideye bulaşmasında da yanlış bakımın sonucu olduğunu düşünüyorum. Aslında bu zamana kadar bakmış olduğum hiçbir orkidede bu böceklere rastlamadım. Sadece yeni aldığım orkidelerimde rastladığım oldu. Bu orkideyi de alma sebebim sorunlu orkide tedavisini yapıp dal verip çiçeklenmesini sağlamak. Bu şekilde özenle silmeye devam ediyorum. Sizler de orkide alırken bu böceklerin olup olmadığına dikkat edin. Tripsi böcekleri toprakta yaşamazlar. Yaprak ve dal üzerinde yaşayıp çoğalırlar. Orkidenin gelişimini durdurup gerilemesine sebep olurlar. Çok hızla çoğaldıkları için kısa zamanda kurtulmak çok zor. Yapmış olduğum bu uygulamayı haftada iki kez yapmaya devam edeceğim. Şimdi en çok yaşadıkları yer olan yaprakların dip kısımlarını da temizleyelim.
Bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Şimdi saksımızı da dezenfekte edelim. Evet, işlem bu kadar. Bu uygulamayı haftada iki kez yapmamız gerekiyor. Yaklaşık iki ay içerisinde bu böceklerden kurtulacağımızı düşünüyorum. Orkide bakımı ile ilgili daha fazla bilgi için Orkide Evi kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.